Merhaba sevgili izleyiciler. Trendyol 1. Lig'de playoff heyecanı devam ediyor. Playoff mücadelesinin ikinci turunun ilk maçında bugün yeni Atatürk Stadyumunda Sakarya'da Boluspor'la Bandırmaspor karşı karşıya geldi ve Bandırmaspor güçlü rakibi Boluspor'u deplasmanda 4-1'lik bir sonuçta mağlup ederek adeta ikinci maçta öncesi çok büyük avantajla adını bir üst tura yazdırmış oldu. Karagümrük'ün rakibi olmuş oldu gibi görülüyor. Tabii ki ikinci bir 90 dakika var ama şu an itibariyle Boluspor açıkçası artık işini biraz mucizelere bırakmış oldu. Bu maçın analizi için sizlerle birlikteyim. Maçla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Ve maça geçmeden önce bir diğer konu da bugün 19 Mayıs 2025, yaklaşık olarak 106 yıl önce bugün Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları İstanbul'dan Bandırma vapuruyla Samsun'a ulaşmışlardı ve Samsun'dan kurtuluş mücadelesinin ilk ateşini yakmışlardı. 106 yıl önce bugün yaşanan bu süreçle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş evresinin başlangıcı olarak tarihimize geçmişti. Bu kutlu gün tüm Türk halkına huzur, mutluluk, sağlık ve daha nice 19 Mayıs'ları bizlere yaşatma imkanı sağlaması temennisiyle videoya başlamak istiyorum. İlk 11'lerle başlayalım. Bugünkü maçın ilk 11'inde Boluspor'da kalede Çağlar Şahin Akbaba vardı. Dörtlü defansın sağ bekinde Ali Ülgen, sol bekinde Enes Alıç oynarken defans ikilisinde oynayan futbolcu ise Nabi Olare ile birlikte Fethi'ydi. Fethi ve Çağlar için de bugün çok da iyi bir 90 dakika çıktığını söyleyemeyeceğim. Ön libero pozisyonunda Oğuzkan Güçtekin geriden register gibi oynadı. Onun hemen yanında oynayan İshak Karaoğlu'du. Onların önünde ise aslında Oğuzkan'la İshak Karaoğlu bir önceki maçta olduğu gibi, İstanbulspor maçında olduğu gibi çift altı gibi oynadılar. Onların önünde 10 numara pozisyonunda Jefferson'un yokluğunda bugün Liço ile başladı hoca, Yalçın Hoca. İleride ise bir tarafta sağ açıkta Hasani, sol açıkta Mukairu, en uçta ise maçın hayal kırıklığı Kuma Babakar vardı ev sahibi Boluspor'da. Konuk Bandırmaspor'da ise kalede Akın Alkan vardı. Dörtlü defansın merkezinde Atınç Nukan'la Mexler oynarken sağ bekte oynayan futbolcu bugün Rahmetullah Barışbek, sol bekte ise oynayan futbolcu Hakan Bilgiç'ti. Ön libero pozisyonunda 6 numarada Remi Mulumbas, 8 numarada Hikmet Çiftçi, 10 numarada ise oynayan futbolcu Murat Cem Akpınar'dı. İleride kanatlarda ise bir tarafta oynayan futbolcu Bilal Mesudi, diğer kanatta oynayan futbolcu Endon Gala, en uçta ise Dioni 11 ile sahaya çıkmıştı Mustafa Gürsel'in öğrencileri Bandırmaspor'da. Tabii bugün Bandırmaspor 4-1'lik bir sonuçla final için adeta çok büyük bir avantaj elde etmişken diğer taraftan Ayvalık Gücü de 3. Lig'de playoff finaline yükseldi. Yine Balıkesirspor da 3. Lig'de playoff finaline yükseldi. Adeta Balıkesir takımları için altın gibi bir gündü. Bunu da altını çizmemiz gerekiyor. Maça gelecek olursak tabii ki maçta ilk olarak Ön alanda baskıyla tam sağ presle başlayan bir Boluspor vardı ve oyunu rakip yarı alanda oynamak istiyordu kazandığı toplarla. Buna karşılık Bandırmaspor ise oyunu kendi yarı alanında biraz daha kabullendi. Yani geriden pas yaparak çıkmayı tercih etti ama çok fazla top kaybı yapınca oyunu biraz daha geri kendi yarı alanda kabullendi. Boluspor ise rakip yarı alanda yapmış olduğu baskılarla oyunu hükmederek ve tempoyu yükselterek yüksek tempoda bir maç oynamak istedi. Ve aslında hani iki takımın da kanat oyuncularının biraz daha fark yarattığı ilk bir 15-20 dakika izledik. Özellikle Boluspor sol taraftan Mukairu'yla, Bandırmaspor ise kendi sağ tarafından Ndongala ile birebir pozisyonlardan pozisyonlar yaratmaya çalıştı. Ama hani çok da net pozisyonlar değildi. Maçtaki ilk ciddi pozisyonda ise Bandırmaspor savunma arkasına koşu yapan Dioni'nin önce Fethi'den sonra da yanılmıyorsam Nabi Olare'den sıyrılmasıyla karşı karşıya kaldı. Vuruşunda da Çağlar kapattığı köşeden sektirdi topu ve top filelere gitti. Bu golle Bandırmaspor 1-0 öne geçti. Tabii ki Bandırmaspor'un ilerideki üçlüsüne de bakacak olursak Bilal Mesudi, Ndongala ve Dioni kontra atağa çok müsait 3 oyuncuymuş gibi görülüyordu. Ve bunun da ekmeğini atmış oldukları golle buldular diye nitelendirebilirim. Bunun dışında Boluspor beraberlik için golden sonra biraz daha baskıyı arttırdı ve bu dakikalarda beraberlik golünü de buldu. Hasani atmış olduğu golle beraberlik geldi. Golde de özellikle İshak Karaoğlu'nun bireysel performansı ceza alanı içerisine kadar girmesinde tam pozisyonda vuruşunu yaptı. Savunmadan seken top Hasan'ın önünde kaldı. Hasan da düzgün bir vuruşla top filelere gönderdi. Bu golle beraberlik geldi. Akabinde tabii yani bu dakikalar içerisinde karşılıklı pozisyonlar da vardı. Yani bu Bandırmaspor'da kontra ataklardan pozisyonlar buluyordu. Özellikle Ndongala'nın karşı yani sağ taraftan ceza alanı içerisine girip vuruşları vardı. Yine Dioni'nin şutları vardı. Bilal Mesudi'nin şut denemeleri vardı. Ama bunlardan yararlanamıyordu. Boluspor ise Hasani ile birkaç tane şut denemesinde bulundu ilk yarıda. Onlardan da yararlanamayınca ilk yarı 1-1 sona erdi. İkinci yarıda ise belki de yani ilk yarının sonunda sakatlanan Ndongala'nın yerine giren İbrahim Kaya maçın kader oyuncusu oldu. İkinci yarıda oyuna girdi ve ikinci yarının hemen başında ceza alanı içerisine sağ taraftan girdi. Sağ taraftan ceza alanı içerisine doğru sokuldu. Ortaya çıkarttığı topta topu filelere gönderen futbolcu Murat Cem Akpınar oldu. 47. dakikada henüz daha ikinci yarının hemen başında Bandırmaspor öne geçti. Bu golden sonra Boluspor risk alarak rakip yarı alana doğru gitmeye çalıştı. Ama 59. dakikada bu kez Bandırmaspor'da golü kaydeden futbolcu ise bir penaltı pozisyonunda Fethi'nin Atınç'ı kaçırması neticesinde arkadan çekerek Atınç tam kafa vuruşu yapacakken arkadan çekti. Bu arkadan çekme neticesinde kazanılan penaltı vuruşunda Bilal Mesudi topun başına geçti. Bilal Mesudi'nin penaltıdan atmış olduğu golle fark 2'ye çıktı. Sonrasında açıkçası biraz motivasyon olarak, konsantrasyon olarak oyundan düşmeye başladı Boluspor. Çok rakip yarı alanda kontra ataklarla çok fazla pozisyonlar bulmaya başladı Bandırmaspor. Son dakikalara doğru oyuna sonradan giren Marco Paixão'nun yine İbrahim Kaya'nın kendi yarı alandan aldığı topla rakip yarı alanda ceza alanı içerisine kadar girdi. Sonrasında ortaya çıkarttığı topta ikinci asistini yaptı İbrahim. Marco Paixão'nun attığı golle fark 3'e çıktı. Son dakikalarda 3-1, 4-1'den sonra Boluspor karambol pozisyonlarıyla pozisyon üretmeye çalıştı. Yani ikinci maç için farkı 2'ye indirmek için pozisyonları üretmeye çalıştı. Karambol pozisyonları var. Penaltı beklediği pozisyonlar var ama bunlardan da yararlanamayınca sahadan galip ayrılan taraf 4-1'lik sonuçla Bandırmaspor oldu. Konuk Bandırmaspor oldu. Tabii bu maçı Sakarya'da oynanması da nispeten biraz daha Bolu'ya yakın olduğu için Sakarya, Bolu tribünleri dolu tribünler önünde oynadı. Yani ben 3 yıldır ilk defa bu kadar Bolu taraftarının bir maça ilgi gösterdiğini görüyorum. Yaklaşık bugün herhalde 10 bine yakın Boluspor taraftarı vardı statta ama ilk defa bu kadar Boluspor tribünleri maça gelmişken hayal kırıklığına uğramış olması da onlar açısından tabii ki günün kötü tarafıydı. Bandırmaspor açısından ise tabii Boluspor için birkaç cümle daha edelim. Yani sezonun genelinde yani Şubat ayından beri her maçı farklı şehirlerde oynuyor. Farklı şehirlerde oynamasından dolayı artık Bolu taraftarı da bu durumdan sıkılmış durumda. Bir an önce stadın yeniden yapılmasını istiyor. Stat yeni yapıldıktan sonra muhtemelen gelecek yılda ben artık buradan Boluspor'un çok da fazla final ihtimalinin olmadığı kanaatindeyim. Gelecek sezon 1. Lig'de yine Yalçın Hoca ile devam ettikleri sürece olumlu bir noktada lig sonuna kadar mücadele edecekleri kanaatindeyim. Birkaç tane doğru transferle özellikle santrafor pozisyonunda zaten ben hani biliyorsunuz ligin ilk yarısı bittiğinde altın karma, gümüş karma yapmış olduğum video içerisindeyken de hep şunu söylemiştim. Sezon hayal kırıklığı yaratan futbolcular içerisinde Kuma Babakar'ı dile getirmiştim. Kuma Babakar bugün maçta iki tane pozisyon var ki ceza alanı içerisinde karşı karşıya kalacağı pozisyonlarda ağır kaldığı için savunma oyuncuları yetişti ve topu engellediler. Yani Babakar açıkçası bugün Boluspor adına sahanın hayal kırıklığıydı. Bence sezonun da hayal kırıklığı. Hoca orada bence Alex'i kullansa santrafor pozisyonu daha faydalı olabilirdi. Ama hoca biraz daha fiziksel gücü ön planda tuttuğu için saha içerisinde Kuma Babakar'ı tercih ediyor ama Babacar bugün hayal kırıklığına uğrattı Boluspor taraftarını ve Yalçın Koşukavak'ı, bu noktada böyle söyleyebilirim. Kazanan Bandırmaspor açısından ise onlar da açıkçası hani finale çıkıyorlar. Muhtemelen Karagümrük'le finalde karşılaşırlarsa bu maç büyük ihtimal Kocaeli'nde oynanabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü iki takıma da yakın mesafede olması gerekiyor. Muhtemelen Kocaeli'ye verilebilir bu maç. O noktada tabii ki stat probleminden dolayı, aydınlatma probleminden dolayı Bandırma'nın Cuma günü oynayacak maçta saat 4'te oynanacak. Muhtemelen dolu tribünler önünde oynanacaktır. Bandırma'nın eğer ki Karagümrük'ü mağlup ederek Süper Lig'e çıkması ihtimalinde Bandırma'nın TFF 1. Lig'deki son maçı olarak da literatüre geçecek bir maç olabilir. Bu maç yani Bandırma Boluspor maçı kendi sahasında oynayacak. Tabii bir de şöyle bir durum var. Yani Bandırmaspor eğer Süper Lig'e çıkarsa önümüzdeki sezon nerede oynayacak maçlarını, o da yani Bandırma'nın 17 Eylül Stadyumu Süper Lig için bence çok uygun bir stat değil. O da tabii ki düşündürücü taraflardan birisi. Ama bugün Mustafa Gürsel'in öğrencilerinin altını çizmemiz gerekiyor. Bu başarıda Mustafa Gürsel'in ve yine Erkan Taşkıran'ın, Onur Göçmez'in, Serdar Kuter Başkan'ın hepsinin altını çizmemiz gerekiyor. Bandırmaspor'un zorlu serüven mücadelesinde artık son aşamaya geldi. Bakalım büyük ihtimal artık ben Bandırmaspor finalde diyorum. Çok büyük bir futbol mucizesi olmazsa Karagümrük'e karşı nasıl bir mücadele verecek bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.